Evet, herkese uzun bir aradan sonra yeniden merhaba arkadaşlar. Altıncı metnimizle devam ederek boşlukları doldurarak hızlı bir şekilde ilerlemeye çalışalım. Altıncı metnimiz Jim. Kimmiş bu Jim? Jim Chapman iki virgül arasında, demek ki onu açıklayacak. Ünlü bir kameraman olan Jim Chapman'dır. Nedir? Yeni yönetmen yardımcısıdır. Video Sound'un yeni yönetmen yardımcısıdır. Şirketin adı. Neymiş? Hemen sonrasında zaten açıklıyor. Büyük bir film şirketi olan Video Sound'un yeni yönetmen yardımcısıdır. Ünlü bir kameraman olan Jim Chapman. O sahiptir ya da vardır da diyebiliriz. elli iki ofisi var. Tüm dünyada elli iki ofisi var. Bay Chapman'dır, ilk Amerikalıdır. Çalışan ilk Amerikalıdır. Paris şirketin Paris ofisinde çalışan ilk Amerikalıdır. Onun otuz yıllık tarihinde Paris ofisinin şirketinde çalışan ilk Amerikalıdır. Evli değildir. O sahiptir, yani vardır. Onun Mary isminde bir kız kardeşi vardır. O yaşar. Onun e, Londra'da Paul adlı arkadaşıyla yaşar. O gider, gidiyor fakülteye. Ne fakültesi bu? Sanat fakültesi. Nerede peki? Londra Üniversitesi'nde Sanat Fakültesine gidiyor o. Vardır ayrıca şu fakültelerde varmış. Neymiş bunlar? Fen, mühendislik, tıp ve müzik fakülteleri de orada ayrıca vardır.
Evet, yedinci metnimizle Kate'le devam edelim. Benim ismim Catherine'dir. Fakat Catherine de direkt diyebiliriz. Benim ismim Catherine. Ben e, bunun nasıl okunduğunu e, algılamanız için her seferinde böyle söylüyorum. Benim adım Catherine de denilebilir tabii ki. Fakat Kate derler diyebiliriz. Öyle seslenirler, öyle derler. Benim arkadaşlarım Kate derler. Ben yaşarım. Leeds yakınlarında yaşıyorum. Neresiymiş bu Leeds? Hemen onu açıklayacak burada bakın. İngiltere'nin kuzey doğusunda olan Leeds yakınlarında ben yaşarım. Ben bir diş hemşiresiyim. Diş, dişçinin yanında çalışıyorum yani. Ben çalışıyorum. Kim için? Genç bir Avustralyalı dişçinin yanında, dişçi için çalışıyorum diyebiliriz. O çok iyi, hoş biri ve o çok iyi dişçi. Fakat ben sevmem. Benim işimi çok fazla sevmiyorum. Benim kız kardeşimin adı Bianca. O evli, iki çocuklu, biri kız, bir erkek olan iki çocuklu ve evli ve yaşar. O yaşıyor. Nerede? Bir evde. Nerede bu ev? Londra yakınlarında bir ev. Şimdi bakın, Londra'da nerede? Burayı tanımlıyor. Dikkat ettiğiniz gibi Enfield adlı bir kasabada olan Londra yakınlarında bir evde yaşar. O bir öğretmendir. O nerede öğretmendir? Burada bunu açıklayacak. Büyük bir okulda.
Öğretmenlik yapıyor. Nerede bu? Londra'nın kuzeyinde büyük bir okulda o öğretmenlik yapıyor. O seviyor. Onun işini çok seviyor. Benim erkek kardeşimin ismi George. O sahip değildir. Bir işe sahip değildir. Yani onun bir işi yoktur. Sonrasında devamında açıklıyor zaten bunu da. O işsizdir. Kavramı öğretmeye çalışıyor yani. O onu bir işe sahip değildir, işi yoktur. Bu kavramla da onu öğretmeye çalışıyor. İşsizdir. Evet, sekizinci metnimizle devam ediyoruz. Bu metinde bize bir eski İngiltere restoranını tanıtıyor. Telefon numarasını vermiş bakın. Ee, işte Bristol yakınlarında nerede olduğunu ifade etmiş ve bize restoranı tanıtarak orada neler bulabileceğimizi anlatmaya çalışmış. Buradaki tabii kalıplara ifade et, etmek gerekiyor. Ee, bakın he, she tabii ki yok, bir restoranı tanıtıyor çünkü. Ee, kişilere gelin, gelin, peki ne için gelin, nereye gelin? Eski İngiltere restoranına gelin. Nailsca'da eski İngiltere restoranına gelin. Ne için? Öğle ve akşam yemeği için eski İngiltere restoranına gelin. Tadını çıkarın. Neyin? Bizim uluslararası yemeklerimizin tadını çıkarın. Nereden peki bunlar? Bizim mükemmel uluslararası yiyeceklerimizin tadını çıkarın. Neler varmış, nerelerdenmiş bu yiyecekler? Çin, Hindistan ve İtalya'dan gelen, İtalya'dan gelen mükemmel uluslararası yiyeceklerimizin tadını çıkarın.
Biz sahibiz, yani bizim var. Nelerimiz var? Harika bifteklerimiz, balıklarımız ve tavuklarımız var bizim. Oturun. Nerede? Güzel, hoş, sevimli bahçemizde oturun ve deneyin bizim İtalyan spagettimizi deneyin ve bakın bunu neye bağlayacağız? Yine deneyin fiiline bağlayacağız. Deneyin bizim İtalyan spagettimizi deneyin ve deneyin domates çorbamızı. Bakın bu da yine öznesi de ortak bunun, fiili de ortak. Ve ile bir şeyler bağlandığı zaman lütfen V'den sonra gelen ifadeleri fiile, özneye sizler bağlayın. Bizim restoranımız temizdir. Bizim yiyeceklerimiz harikadır, fantastiktir, harikadır denilebilir. Onlar asla soğuk olmazlar. Ve bakın yine aynı şeyi yapıyoruz. Bu they are'ı and'in sonrasını alıyorum hemen. Tekrar buraya bağlıyorum. Onlardır. Nedir? Asla soğuk olmazlar. Asla soğuk değildir. Ama always olduğu zaman iş değişiyor. O zaman diyoruz ki onlar her zaman lezzetlidirler. Asla onlar soğuk değildirler ve onlar her zaman lezzetlidirler. Evet, devam ediyoruz. Gelin ve sahip olun, güzel, hoş, iyi zaman geçirin. Kiminle? Sizin arkadaşlarınızla, bizim gece kulübümüzde arkadaşlarınızla hoş zaman geçirin, gelin. Ne yapın peki? Gelin de ne yapın? Müzik dinleyin ve dans edin. Ne zamandan ne zamana kadar bunu yapın? Saat on birden on birden üçe kadar dans edin, müzik dinleyin.
Biz servis ediyoruz, sunuyoruz. Neler? İlginç içecekler. Nereden? Farklı ülkelerden biz ilginç içecekler sunuyoruz. Siz ister misiniz? Ayırtmak, yer ayırtmak, rezervasyon yaptırmak yani. Bir masa ayırtmak ister misiniz? Öyleyse ne yapın? Şimdi telefon edin. Biz çok meşgulüz. Ne zaman? Öğle saatlerinde biz çok meşgulüz. Unutmayın. Eski İngiltere restoranı restoranıdır. Ne restoranı? Bütün durumlar için restorandır. Şimdi bu bütün durumlar e, hangi durumlar? Onları açıklayacak. Yani ne zamanlar, hangi şartlar altında hizmet veriyormuş, onları açıklayacak. Doğum günleri, iş yemekleri ve akşam yemekleri durumlarında hizmet veren bir restorandır eski İngiltere restoranı. Peki bunların hepsi neymiş? Makul fiyatlarda. Hepsi de, hepsi de şöyle diyebiliriz. Hepsi de makul fiyatlarda olan akşam yemekleri, iş yemekleri, doğum günleri gibi durumlar için bir restorandır eski İngiltere restoranı. Öğle yemeği için açık saatleri ifade etmiş. Akşam yemekleri için açık saatleri ifade etmiş. Gece yarısına kadar ifadesi de bu gördüğünüz üzere. Evet, dokuzuncu metne geçmeden önce küçük bir metnimiz daha var. O da Özgürlük Anıtı. Birçok turist ziyaret eder. Bu ünlü heykeli her yıl pek çok turist ziyaret eder. O hediyeydi. Kimden hediyeydi?
Fransızlardan, Fransızlardan Amerikalılara bir hediyeydi o. Heykeldir. Nerededir? Yerini söylüyor. Özgürlük Adası'ndadır heykel. Vardır. Feribotlar vardır. Feribot seferleri vardır. Nereden? Battery Park'tan Özgürlük Adası'na, Liberty Adası'na. Liberty Adası'na, Battery Park'tan Liberty Adası'na feribot seferleri vardır. Gezi, nereye gezi? Özgürlük Anıtı'na gezi, seyahat sürer. on beş dakika sürer. Biletler ne için? Tekne gezisi için biletlerdir. Kaç lira olduğunu söyleyecek şimdi. altı dolar. Kimin için? Yetişkinler için altı dolardır. üç yedi yaş için üç dolar ve ücretsizdir. Ücretsizdir. Kimin için? Çocuklar için. Hangi çocuklar? Altında. üç yaşın altındaki çocuklar için ücretsizdir biletler. Tekne gezisi için biletler. Botlar ayrılırlar. Battery Park'tan yedi gün, haftanın yedi günü ayrılırlar. Ayrılırlar derken tabii e, nereye gidiyorlar demiştik? Özgürlük Anıtı'na. Yani Battery Park'tan Özgürlük Anıtı'na haftanın yedi günü bot seferleri vardır demek istiyor burada. Her yarım saatte bir, kaçtan kaça kadar bunu açıklamış. dokuz buçuktan üç buçuğa kadar haftanın yarı gün, e, yedi günü ya her yarım saatte bir Battery Park'tan Özgürlük Anıtı'na gitmek için botlar ayrılıyormuş. Heykel açıktır. Ne zamana kadar? beşe kadar heykel açıktır. Son tekne döner, beşte dönermiş tekrar Battery Parkı'na.